Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere X M L yani Alight Motion Shake dosyası nasıl açılır, nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk önce istediğiniz Shake Pack'i seçiyoruz. Ben farklı bir tane seçeyim. Şuradan bu videodan seçeyim. Ee, burada neymiş? Tamam, yorumlarda. Yorumlardan indiriyorum ben. Ee, buraya geliyorsunuz. Herhangi bir yere X M L dosyası olması lazım. Buraya basınca indiriyorum ben. Siz de indiriyorsunuzdur. Gelsin. Şimdi ben bunu önceden yükledim. Yani çok şey yapmaya gerek yok ama yine de göstereyim size. Tamam. Heh, şimdi yüklendi. Yüklenince büyük ihtimal Drive'ınıza gelecektir. Tamam. Benimki Drive'ıma geliyor. Drive'a gelecek. Buraya geliyor. Evet. Yükleyeyim tekrar. Heh. Bugün açtınız yazıyor. Az önce açtınız da yazabilir. on iki Shake Draki Yamp dosyası. Ben bu dosyaya basıyorum. Bu üç tane noktaya. Dosya konumunu göstere basıyorum. Burada çıkıyor zaten. Buraya basıyorum. üç noktaya tekrar. Ee, bunu birlikte aç bir dakika. İndir yazıyordu. Bir eve indirildi yazıyor bakın. Drive'da. Burada çıktı. Dosyayı bula tıklayacağım. Heh, dosya burada indi. Şimdi dosyalara geldiğimizden sonra buraya basılı tutuyoruz. Şu paylaş butonuna basıyoruz bir kere. Burada bu üç yerde Alight Motion işareti olacak. Oraya tıkladığınız zaman size Imported Project yazısı gelecek. Bu yazı geldikten sonra zaten e, tamamladık videoyu. Hemen kontrol ediyorum. Evet, Draki Yamp gelmiş, on iki Shake. Doğru, bakalım. Evet, gelmiş burada. Artık kullanırsınız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone ol- olmayı unutmayın. Bay bay.